Lan siz benimle dalga mı geçtiniz? Kasapdere canavarı bu değilmiş. Abi nasıl değil? Lan benimle dalga mı geçiyorsun? Değil dedik de değil. Kimi getirdin oğlum sen? O kasapdere canavarı değilmiş. Kendi söyledi adam. Ulan niye söylüyorsun? Kendi aranızda konuşmayın oğlum. Beni sinir etmeyin. Ulan niye söylüyorsun? Abi parayı verecek. Kasapdere canavarını tek başına buluyorsun. Sağ ceza. Bu adamı getiren ikiniz buluyorsunuz lan. Sizin yüzünüze tükürüyorum ya. Sinirim bozuldu ya. Gidin kasapdere canavarını bulun. Gidin kasapdere canavarını bulun lan. Kafanızı atarım şunu. E biz bu kasapdere canavarı gerçeğini nasıl bulacak? Ah, ne vuruyorsun abi ya? Ulan kasapdere canavarı zaten benim ya. Abi sen misin kasapdere canavarı? Yok e ben. Kim olacak oğlum? Kasapdere canavarı tabii ki ben. Bilmiyor muydun? Biliyordum da bilmiyorum. Duymasın diye, duymasın. Ha. Kardeşim kasapdere canavarı olmak ister misin? Ya abi onun ta... Töt töt. Kasaptı, gerçek kasapdere canavarı benim. Hi. Özür dilerim abi. Bu büyüksün. Kasapdere canavarı olmak ister misin kardeşim? Hop bak kasapdere canavarı var ya. Ben ta onun. Anladın sen onu. Ulan oğlum kime küfür ediyorsun sen? Onun ta. Ulan bu kasapdere canavarı benim. Hi. Kendi ayağına sıktın yeğenim. Tamam ama ben kasapdere canavarı olurum. Ha bu olacakmış. Kasapdere canavarı. Komiserim kasapdere canavarının gerçeğini bulduk. Kesin. Buldunuz mu? Hakikat mi buldunuz? Getirin bir bakalım. Bu ne oğlum? Lan kasapdere canavarı zenci miydi? Ne zencisi komiserim? Güneşte yüzü kararmış. Ulan boşu boşuna ırkçılık yaptık ya lan. Boş boşuna ırkçılık yaptık. Sen niye ırkçılık yapıyorsun lan? Ne ırkçılık yapıyorsun? Bu dünyada ırkçılık yapılmayacak demedim mi? Burada ırkçılık yapılmayacak demedim mi? Hakikat lan. Niye? Kasapdere canavarı beyazdı. Komiserim yüzünü boyamış. Niye yüzünü boyadın lan bu adamın? Ne bileyim abi. Kamufle olsun diye. Kamuflene sıçarım seni. Ne kamuflesi yapıyorsunuz oğlum? Ne konuşuyorsunuz kendi aranızda? Sen de şüphelenmeye başladım üçünüzden.
Bunu hapse atın. Yarın diğer cumartesi de bunu sorguya alırız. Kasapdere canavarının. Biri bitirdik, ikiyi bitirdik, üçü bitirdik, beşinci bölümdeyiz. Altıncı bölümde bunun icabına bakarız hepimiz. Bakarız. Diğerlerinin de icabına bakarız. Ulan tek derdimiz Kasapdere canavarı olmuş anasını satayım. Ulan bu dizinin adı ilk başta Gölbaşı canavarı olacaktı. Ben değiştirdim, senaryoyu değiştirdim. Kasapdere canavarı yaptım. Evet. Evet. Kim anlatıyorsa. Evet arkadaşlar. Neyse devam edelim. Gidin gel. Gidin bana bir tane ayran yapın lan. Tamam komiserim. Karnım guruldadı aşkım. Bir de tost ya, tost yap, tost, tost getirin ya. Neyse. Bugünlük bitirelim. Bitirelim şimdi. Kasapdere Canavarı beşinci bölüm. Görüş beşinci bölümde bitirdik arkadaş. Evet arkadaşlar, Kasapdere Canavarı beşinci bölümde bitirdik. Bitirdim. Kasapdere Canavarı beşinci bölümde bitirdik. Bitirdim. Allah izniyle bitirdim. altıncı bölümde görüşmek üzere.